Peki hocam, İsmail Kartal sizce başarılı olur mu?
İsmail Hoca geldiği her süreçte başarılı oldu. Bir süreç içerisinde Fenerbahçe takımına ne olursa olsun bu şablon üzerinde, bu kadro yapısı üzerinde kimi getirseniz getirsin, ikinci ligden başka kötü bir sonuç alamazsınız. Şimdi bütün taraftarın beklentisi şampiyonluk üzerine kurulu. O zaman şampiyonluk üzerine yapacağınız bir sistem içerisinde Fenerbahçe ilk defa bu sezon sadece bana göre bir transfer hariç hemen hemen bütün transferleri doğru bir şekilde yaparak doğru bir kadroyu ilk defa bu sezon kurdu. O yüzden de bugün İsmail Kartal da gelse, Aykut Kocaman da gelse, Yabancı. Ümit Özat da gelse, Erol Bulut da gelse ya da kim gelirse gelsin şampiyon olacak bir kadro kurulmuştur. Ben İsmail Kartal'a eğer yönlendiyse hayırlı uğurlu olsun. İsmail Hoca bu işi layıkıyla çok da iyi yapacaktır. Geçen sezon doksan dokuz puan ki önemli bir başarı hikayesiydi. Bununla beraber bir sürü eksikler vardı. O kadro çok çok bunun üçte biri gücündeydi. Şimdi bu işi başarabilecek durumda olduğunu düşünüyorum. Yabancıya gelince önce bir duralım. Yabancı buradaki sistemi bilmiyor. Buradaki planlamayı bilmiyor. Bu ülkenin genel yapısını bilmiyor. Buradaki birçok sorunu bilmiyor ve Fenerbahçe'nin büyüklüğünün farkında değil.